Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet nokta net'in katkılarıyla.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz aslında böyle çok abartılan büyük bir konu. Üst seviyelerin konusu. Ama ben bunu A birden itibaren vermeye başlıyorum. A birde de aslında adı gerund ya da infinitive olarak değil de iki fiili birleştirme olarak bir videomuzun içerisinde, geniş zaman içerisinde aslında bir giriş yapıyorum. Çünkü yani ilk günden itibaren hayatımızın bir parçası olan bir konu. Çıkarıp atıp ya bunu B bire B ikiye bekletelim de ha, ha biraz daha bekleyelim orada kullanırız hele diyeceğimiz bir konu değil. Şimdi aslında büyük bir konu, detayları var. Detayları e, ikinci videosu olacak bunun. Tam böyle teşkilatlı, teşekküllü, teşkilatlı değil de teşekküllü mü denir? Tam teşekküllü e, B bir videosunda inşallah e, böyle fiil listesi falan vererek anlatacağım bunu. Ama şimdilik hani bu A iki konuları içerisine de eklemek istedim. Bu arada mesela A iki konularına <clears throat> herhangi bir yerde baktığınız zaman gerildim, boğazımı temizliyorum <laughs> gördünüz mü?
Evet. <laughs>
Ha, sinirlendiğim zaman genelde <clears throat> yapıyorum da elimde olmadan yok, gerilmedim bu sefer, gerçekten bir gıcıklandım.
Ben bir geçmiş bölümlere bakayım bakalım hangilerinde yapmışız bana karşı.
Sana sinirlenmişimdir Ahmet Bey. Şimdi her neyse e, burada arkadaşlar bir giriş yapacağız. Aslında baktığınız zaman birçok bizim verdiğimiz hani A birde dahil verdiğimiz şeyler A birin çok daha ötesinde. Hani biz böyle enlemesine büyüme dediğimiz sizi kullandırtmaya yönelik dersler yaptığımız için sadece konuları verip geçmiyoruz. Bunu zaten bizim eski A birden itibaren videolarımızı izleyenler bilecektir. Şimdi burada da gerund infinitive konusuna artık bir giriş yapalım istedik. Gerund demek arkadaşlar fiili isim yapmak demektir. İsimleştirme demektir. Fiilden isim üretme demektir. Gerund, biz gerund'ı da verb ing, fiile ing takısı getirerek yapıyoruz. İngilizce'de ing takısının, ing takısının iki tane görevi vardır. Bir tanesi zamanlarla kullandığımız yor ekidir. Şu ana kadar present continuous yani şimdiki zaman ve past continuous öğrendik. Bir de present perfect continuous öğrendik. Bu continuous'u, continue devam etmekti biliyorsunuz, süre gelmek. Continuous'u tense'lerde kullandığımız yor ekiydi. Bir de hani o yor eki hatta her fiile gelmiyor. Like gibi, love gibi, dislike gibi hatırlarsınız. Know, believe, hope, understand gibi fiillere gelmiyordu. Bu ing ise daha mazlum bir şey. Her fiile geliyor. Bu diyor ki ben bütün fiilleri isim yapabilirim, fark etmez diyor. See'ye de gelirim diyor, understand'e de gelirim diyor. Önemli olan benim oradaki görevim yor anlamı değil ki diyor. Yor anlamı sakata bindiriyor işi, onda olmaz tamam diyor. Ama ben isim yapıyorum diyor.
İsim neyi yapıyor, nasıl yapıyor bir bakalım. Ben şimdi bir cümle kurmak istedim. I like, ben severim diye. Ahmet Bey çok zevkli konu ya. I like football ne demek?
Evet.
Yani ben zevk alıyorum size arkadaşlar anlatırken.
Tabii. Futbolu seviyorum.
Futbolu severim, Ahmet Bey'e de dedirttik bu cümleyi, hiç sevmez kendisi.
Evet.
I like football, futbolu severim.
Bu burada yönelme olması için I like to olmaya gerek yok değil mi?
Yönelmeye girmeyelim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
I like football deyince de direkt şey ha, evet.
Direkt neyi seviyorsam yanına getiriyorum. I like football. Futbolu severim.
Evet.
I like pop music. Pop müziği severim.
Evet.
I like Spanish. İspanyolcayı severim. Güzel bir dil. Gerçekten de seviyorum. Gerçek duygularımı yazdım. I like Tarkan. Önceden çok <laughs> seviyordum şu an. E işte ama başarısı, başarılı, takdir ediyoruz. Gururumuz, bizi dünyada temsil etti vesaire. I like coffee. Kahve severim. I like sports cars. Spor arabaları severim. Hiç sevmem. Ben böyle büyük kaslı, böyle yüksek araba severim arkadaşlar ama öyle yazmışım.
Yani hediye etmek isterseniz bilginiz olsun.
<laughs> I like swim.
<laughs>
Yok. Biz de öyle o tür hediyeler kabul etmiyoruz arkadaşlar.
Yüzme severim.
Şu anda saat sabahın beş buçuğu geldik. Alnımızın teriyle, kendi çabamızla, imkanlarımızla bugün bütün gün gece on bire kadar dersim var.
Evet.
Bileğimin hakkıyla kendim alırım inşallah. Eyvallah. Allah razı olsun.
Yeter ki siz abone olun, destek olun. Hocam çok güzel bağladınız ya.
Evet, siz de, siz de.
Tam YouTuber oldunuz var ya. <laughs>
Oraya Ahmet Bey bağlı ama size destek olun, ufak bir destek çıkın yani.
Evet.
Benim için de kendiniz için. Evet arkadaşlar, bir daha anlatıyorum. Futbol bir, e, sonra da swim yazmışız bu arada. Şimdi baktığım zaman bir aksilik var. Çünkü futbol bir top oyununun, ayakla oynanan top oyununun ismi. E, pop müzik bir müzik dalının ismi. Efendim Spanish, İspanyolca bir dilin ya da dersin ismi. Tarkan bir insanın ya da bir şarkıcının, sanatçının, sanatkarın ismi. Coffee bir içecek ismi. Spor arabalar araba grubunun ismi. E, swim? O ne ya? Swim yüzmek demek.
Yüzmek değil.
Bir eylem. <laughs> Diyor ki ya kusura bakma kardeş, seni burada barındırmayız. Gördüğünüz üzere burada hep I like dedikten sonra isimler geliyor. Ya sen buradan bir hadi bakayım hadi bir ikile ya da seni de bu kategoriye bunlar gibi isim yapacak şekle sokmamız lazım. E nasıl yapacağız? Neydi isim yapma ekimiz? Hatta şuraya da çok Türkçe yazmayı sevmiyorum ama isimleştirme diyeyim. İşte fiilimsi falan, isim fiil mi deniliyor? Vallahi Türkçesini bilmiyorum ben bunu yani. Bilmek de zorunda değilsiniz arkadaşlar. Swim'i isim yapmak için sonuna bir ing takısı getirdim. Tek sesli olduğu için sonundaki ses de çiftlendi. Swimming. Swimming ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar?
Nasıl futbol ayakla oynanan spor dalının ismi ise, top oyununun ismi ise, swimming de artık yüzmek değil de kulaç atılarak yapılan sporun ismi haline geldi. Yüzme işi, yüzme olayı, yüzme hadisesi.
Yüzme sporu.
Evet, yüzme sporu gibi düşünebilirsiniz. I like swimming, yüzmeyi, yüzme işini severim demiş oldunuz. I N G ile bu şekilde isim yapabiliriz. Şimdi like diyor ki ben diyor I N G'yi de alırım, diğerini de alırım, fark etmez. Bazı fiil listesi var. İşte B birde bunu vereceğim, bunu tek tek anlatacağım dediğim. Bazı fiiller var, diyor ki ben yanıma diyor başka bir fiil alırken o fiil mutlaka I N G gelmesi lazım diyor. O I N G'siz gitmez diyor. Mesela enjoy. Enjoy sevmek, beğenmek, hoşlanmak, like gibi düşünebilirsiniz. Tadını çıkarmak, keyfini almak vesaire gibi anlamları var. My mom enjoys, geniş zamanda kurmuşum, do gizli bakın. My mom enjoys cooking. Annem yemek yapmayı, yemek yapma işini, bu olayı sever. Diyor ki enjoy, benden sonra hangi fiili getirirsen getir I N G getireceksin diyor. İsim yapacaksın. Başka türlü kabul etmem. Yoksa al fiilinde git diyor. I enjoy mesela, I enjoy driving. Drive'dı bak, araba sürme işi. I enjoy sleeping. Hiç sevmem. Uyumayı severim. Uyumaktan zevk alırım. Ahmet enjoys taking YouTube videos. YouTube videoları çekmeyi o sever, çekmekten hoşlanır, çekmekten zevk alır. Anlaştık mı? Aynı şekilde mesela am is are good at, be good at diye bir yapı var. Bir şeyde iyi olmaktır. Your son is good at driving. Senin oğlun geçen gün çok güzel araba kullanıyor. Araba kullanmakta çok iyi. Mesela Ahmet is good at riding. Bisiklete binmekte ya da motosiklete binmekte. Riding. Atıyorum işte Rukiye is good at cleaning. Rukiye temizlikte bir temizlik yapar benim diyen yapamaz. Tiril tiril. Cleaning. Herhangi bir e, eylemi isim yapmış oluyoruz. Evet, burada bakın iki tane, ben şu I N G'leri bir yuvarlak içine alayım, daire içine alayım. Ee, burada iki tane I N G var. İkisini de aynı cümlede özellikle kullandım. I am looking forward to. Look forward to arkadaşlar dört gözle beklemek demektir. Bir deyimdir. Şimdiki zamanda I, I am looking forward to, dört gözle bekliyorum. Bunu dedikten sonra I N G geliyor fiilime. Hearing from you. Hear duymaktı. Aslında bu çok kullanılan bir tabirdir. Özellikle şirket yazışmalarında, mailleşmelerde falan <clears throat> Yazarsınız yazarsınız. Sizden haber almayı dört gözle bekliyorum. Hani cevabınızı bekliyorum. Ya da mektup arkadaşıma, sevgili Ayşe, nerelerdesin? Görüşmeyeli. We haven't seen each other for ages. Birbirimizi yıllardır görmüyoruz. Yüzyıllardır hani özlemi anlatıyor. İşte yazdım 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 anlattım. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu. En sonunda I'm looking forward to hearing from you. Senden haber almayı dört gözle bekliyorum demiş olduk. Buradaki isimleştirme, buradaki yor eki. Yazayım mı bunu Türkçe olarak? Altına küçücük. Yazmayayım, söyledim zaten.
Yani tabii.
The car needs cleaning. Arabanın ihtiyacı var neye? Temizliğe, temizlenmeye. Cleaning. He left. Terk etti, bıraktı, ayrıldı. He left without saying bye. Burada da say, söylemek demek, demeksizin, deme olayı gerçekleşmeksizin.
Hmm.
Bu without'la ilgili bir ayrı bir video çekelim. Without ve by.
Tabii.
Güzel bir şey o, e, kullanılabilecek bir şey. E, hoşça kal, bye, hoşça kal demeden hoşça kal demeksizin terk etti, gitti demiş oluyoruz. Arkadaşlar burada hep cümleyi başlatan ifadeler farklıydı. Biz aslında cümlenin nesnesi olarak kullandık. Çok sevmiyorum nesne falan demeyi ama bir de cümleyi başlatan ifade, yani özne olarak kullanabiliriz. Mesela ben size gelsem desem ki it's my favorite activity. It is my favorite activity. Dersiniz ki bana what is it? Ne diyorsun şimdi? Neden? Ha, öncesinde şöyle desem ya işte ben yüzmeden geliyorum. Yüzdüm geldim. It's my favorite activity. Ha, yüzmeyi kastediyor. Böyle açıklamaya gerek duymadan direkt yüzme işi, yüzme olayı, yüzme hadisesi, yüzme sporu benim favori aktivitemdir. Bakın burada swimming diyerek bunu isimleştirdim. Aslında şu M de var içinde, pardon. <laughs> Ahmet Bey hemen şey oldu. Çok çirkin görünüyor. Sizin haberiniz yok.
Şöyle bir bo
Kamera arkasında bana on kere sildiriyor, yazdırıyor. Hocam eğri oldu. Hocam şu, hocam bu.
şöyle bir boğazımı temizleyeyim. <laughs>
<laughs> Evet, swimming. Arkadaşlar aslında ben burada it dedim biliyor musunuz? It is my favorite activity diyeceğime swimming is my favorite activity. Yüzme işi benim favori aktivitem. Bakın şimdi bu cümleyi başlatan ifadeyi istediğim kadar genişletebilirim. Diyebilirim ki şöyle yapabilirim. Swimming demiştim ya, yüzme işi. Swimming with my mom. Annemle. Swimming with my mom in Kız Kalesi. Bizim Mersin sahilimizde Kız Kalesi diye denizin ortasında bir kalemiz var arkadaşlar. Gelip görün. Come to Mersin. Okay. Uh, swimming with my mother in Kız Kalesi.
At night, geceleri, fantaziye bak, annemle geceleri Kız Kalesi'nde yüzme işi is dangerous. <laughs> Tehlikeli.
Bu yüzden ama erkeklerin yüzmesi yasak.
<laughs> Is dangerous. Tehlikeli. Okay. Reading books. Bakın reading'ti okuma işi. Reading books diyerek kitap okuma işi. Devam ediyorum. In my free time. Boş zamanımda kitap okuma işi. Do'yu gizledim. Makes me relax. Beni böyle dinlendirir. Buraya kadar aslında it dedim. It makes me relax diyeceğime o beni dinlendirir. O ne? Boş zamanlarımda kitap okuma işi. Evet. Spend harcamak, geçirmek. Spending demişim. Spending time with children. Çocuklarla vakit geçirmek. Buraya kadar it dedim. Gives us positive energy. Bize pozitif enerji verir. Hep uzmanlar da diyor ya, toprakla ilgilenin, bahçeyle ilgilenin, çocuklarla oynayın falan diye. Evet, bakın şimdi. Bunu uzatabildiğim kadar uzattım. Aslında cümlem ne biliyor musunuz? It is my hobby. It dediğim bir şey var, o benim hobim. O ne? Walking, yürüme işi. Walking with my daughter, kızımla. By the seaside, deniz kenarında. On Sundays, pazar günleri. Ay canım kızım, kızımdan keşke öyle pazar günleri deniz kenarında böyle bir de el ele tutuşarak, sarılarak yürüyebilsem. Canım kızım Su'ya selam söylüyorum buradan. Seni çok seviyorum Su. Walking with my daughter by the seaside on Sundays, pazar günleri deniz kenarında kızımla yürüme işi. Buraya kadar it dedim. Is my hobby. Benim hobimdir. It is my hobby. It dediğim şeyi açıkladım. Arif'in tarifini yaptım arkadaşlar. Getting up early. Get up uyanmaktı. Getting up early erken uyanmak. In the morning sabahları, because of yüzünden, işim yüzünden. Bak gene bu sefer de buraya kadar it dedim ha. Sabahları işim yüzünden erken uyanmak can be difficult. Zor olabilir. Zor olabiliyor. Sometimes, what can I do sometimes onda. Sometimes bazen, bunu niye çizdim altını, bu önemsiz bir şey. Evet, arada bazen şey olabiliyor, zor olabilir dedik. Evet arkadaşlar, aslında hem cümleyi e, yapılan işten etkilenen nesne olarak kullandık hem de özne olarak kullandık. İkisini bir özetlemek istedim. Ben bu traveling dediğim şey aslında it'e eşit. I like it. Onu seviyorum. O ne? Traveling, seyahat etme işi.
Provide sağlamak demek. Yine it provides you to explore new worlds. Yeni explore keşfetmek, provide sağlamak. Yeni dünyalar keşfetmenizi sağlar. O. O ne? Traveling. İstersem cümleyi başlatan ifade olarak kullanırım, istersem nesne olarak kullanırım. Anlatabiliyor muyum? Bu arada aslında İngilizce olarak bizim böyle hayatımıza yerleştirdiğimiz fiilden e, isim yaptığımız ifadeler var. Onlardan da birkaç tane yazmak istedim. Shop alışveriş yapmaktır. Shopping center diyoruz. Alışveriş merkezi isim yapmışız bakın. Shopping. Tek sesli olunca sondaki P çiftlenmiş. Taksim meydanında bir meeting var diyoruz. Meeting. Meet ne? Toplanmak, bir araya gelmek. Meeting toplantı.
Evet.
Toplanma. I N G ile isim yaptım. Living room. Live yaşamak. Yaşam alanı, yaşam odası. Yaşadığımız oda, yiyip içip işte vakit geçirdiğimiz oda. Bu neyse böyle. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar bu. Böyle hareketlerim yok normalde biliyorsunuz. Gayet de böyle <laughs> eril enerjisi yüksek bir insan. Haldır uldur hep uyarırlar beni.
Slow, oraya ben slow motion ekleyeyim de bari böyle filmlerdeki.
<laughs> Living room.
<laughs> Living room bu arada oturma odası mı hocam?
Oturma odası, yaşam odası, oturma odası.
Değil mi?
Swimming pool, yüzme havuzu biliyorsunuz. Swimming pool. Feeling, feel hissetmek, feeling his, duygu demek. Bilim.
Aslında bunu siz İngilizce'de de yapmışsınız hocam. Reading, writing var mesela.
Gibi.
Evet. Onlar, onlar da aynı şekilde.
Aynen öyle. Evet. I N G'yi anladın mı Ahmet Bey?
As
Ahmet Bey hayatında ilk defa dinledi bunu bu arada.
Evet.
Nasıl?
Yani ben Yörük kökenli olduğum için geliyor <laughs> sizin önceki
Kolay değil mi? Ben yörüğüm arkadaşlar. Anlatmış mıydım bunu? <laughs> Babaannem giderdim rahmetli. Allah rahmet eylesin. Verirseniz Fatiha çok mutlu oluruz. Ee, derdim ki neneciğim, biz nene deriz yani. Öyle babaanne, anneanne sonradan moda oldu onlar. Nene ne yapıyorsun ya? Neneciğim ne yapıyorsun? Nasılsın? Hastinin yavrum. Hastinin derdi. <laughs> Allah rahmet eylesin. I N G takısı yani.
o da sıfatı isimleştirmiş.
Hastinin.
<laughs>
Evet, o, o değişik bir şeyler yapıyor. Yani biz dil bilime çok katkılarımız oldu Ahmet Bey.
Evet.
<laughs> Yörük kültürü olarak.
<laughs> Açıklama yapalım da bunun gerçek olmadığını. <laughs>
Şaka arkadaşlar, evet tabii ki de. Yani bir yörüklerde bir I N G takısı var. Geliyoring der mesela. Geliyoring. Ben tam yapamıyorum da yörük kızıyım ama geliyoring, gidiyoring.
Evet. Bizim burada komşular da var mesela.
Öyle.
Kaklık taşına veya Kayadibi köyünden. Onlar da geliyerin gidiyerin der mesela.
İşte yani biz I N G kullan.
Ha, onlar bile G'yi yutuyorlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, gerund çok kolay bir konu. Bundan sonraki size B birde anlatacağım dediğim şey aslında bazı fiil listesi vereceğim bunlardan sonra ya da bazı yapılar vereceğim bunlardan sonra I N G kullanılır diyeceğim. Aslında mantığı bu, en önemli kısmı burada anlattım. Fiili I N G getirerek o fiili isim yapabilirsiniz. Bütün konu bu aslında. Bu yaptığınız ismi de isterseniz cümlenin sonunda, isterseniz başında kullanın. İster özne yapın, ister nesne yapın.
Evet, bu kadar. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Ee, bir şey sorayım hocam.
Sorunuz var mı Ahmet Bey?
En önemli soru bu aslında.
Buyurun.
Diğerlerinden farkı ne? Mesela şimdiki zaman, şimdiki zamandaki ing'ten.
Diğerleri derken? Şimdi o cümle kurulumundan sonra fiil geliyor. Fiile ing takısı geliyor. Yor anlamını veriyor.
Hmm.
Bu ise isimleştirme. Mesela bak şurada örneğini verelim. Aynı cümlede yapmıştım. I am dedim, kurdum. Kurulumdan sonra fiilim geldi.
Evet.
Bak burada yaptığın iş cümlenin eylemine geldi. Yor eki.
Evet.
Diğerinde ise eylemin zaten enjoy. Buradaki yaptığın şey good at. Bu burada isimleştirme.
Anladım.
Evet arkadaşlar, notumuzu alalım. Infinitive'le buluşmak üzere.
İlanet nokta net'in katkılarıyla devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gerund'dan bahsetmiştik, infinitive'e geçtik. Infinitive demek bare hali fiilin, yani yalın hali demektir. Direkt fiilin birinci halidir, yalındır. Birçok cümlede kullandığımız şey aslında fiilin birinci hali. Mesela you should take an aspirin. Bakın burası bir aslında infinitive dediğimiz ifade. Fiilin yalın hali. Aspirin almalısın. My parents will be, be de bir fiildi, olmak fiiliydi. My parents will be here in ten minutes. Annemle babam on dakika içerisinde burada olacaklar. Burada da yine bare hali. Children play in the garden. Hep geniş zamanda yapmışım ama bu geçmiş zamanda da olurdu ha. İsterseniz bunu children played in the garden diyelim. Children played in the garden yesterday. Dün bahçede oynadılar. Hani zamanı önemli değil. Fiilin yalın halini kullanıyor. Yani tek başına olması önemli. Infinitive aslında bir de to verb birdir arkadaşlar. Mek, mak, mastardır. Şimdi bakalım. I want to see you. Want ve see fiili birleştirirken ne yapıyoruz? Onu görmek istiyorum derken to'yu kullandık. Bakın mesela az önce enjoy dedim, hep ing ile gider dedim, hatırlıyor musunuz? Want da diyor ki ben diyor yanıma fiil aldığım zaman hep to ile gidecek. Başka şansı yok diyor.
Bunu bir konuda daha işlemiştik sanki hocam.
I want, işte ben bahsettim ya dersin başında.
He.
A birde aslında ben size giriş yaptım dedim buna.
Evet.
Hani bu büyük bir konu. Şimdilik bu kadarını bilin yeterli dedim. Şimdi de aynı şeyi yapıyorum. E, en baştan oraya bakmak isterseniz Ahmet Bey'in dediği şeye, geniş zaman videosu var A bir videoları içerisinde. Şuradan onu da izleyebilirsiniz. Geniş zamanın içerisinde. Geniş zaman videosunun ikincisinin içerisinde. Linki de burada.
Evet.
Ahmet Bey'e buradan tüyo veriyorum. O şimdi bulamaz. E, kamera arkasında yerleştirecek ya linki.
Evet.
Çaktım. Her şeyimiz ortada. Çok transparent bir ekibiz aslında. Evet. I want to see you today. Bugün seni görmek istiyorum. She needs to go. Gitmesi lazım.
As soon, as soon as possible.
A S A P İyi öğrenmiş hemen.
Mümkün olduğu, evet, mümkün olduğu en kısa sürede.
Bir an evvel, mümkün olduğunca çabuk, as soon as possible. She needs to go A S A P. He refused. Ali refused. Reddetti. Neye? To talk. Vallahi gittik ayağına kadar. Dedik bak kardeş gel iki oturalım. He refused to talk. Şeytan görsün yüzünüzü dedi. <laughs> Kapıyı da yüzümüze çarptı. Reddetti konuşmayı. They planned, planladılar. Neye? To go on a holiday. Bu da Ahmet Beyler için yaptım. İnşallah karavanlarıyla birlikte Rukiye, Erdem hep birlikte şeye gidecekler.
İnşallah hocam. Amin.
<laughs> Belki dersiniz ki şuradayız hocam, ben atlar gelirim orada iki gün sizde kalır geri dönerim.
Tabii. Hiç sıkıntı yok yani. Canın sağ olsun.
Okey. <laughs> Canın sağ olsun derken <laughs> canın sağ olsun denmez.
Te,
Yapılan bir hataya canın sağ olsun denir. E, ha.
e, yok şey, misafirperverlik anlamında. Hallederiz anlamında söyledim.
Allah razı olsun, eyvallah. Çok vuramıyorum buralarıma, mikrofon var.
Evet.
Bütün hareketlerim kısıtlı yine. They plan to go on holiday. Tatile çıkmayı planladılar. Bakın herhangi bir fiille başka bir fiili birleştirirken araya mekmak anlamında kullandık buraya kadar. His father promised. Babası söz verdi to help them. Onlara yardım edeceğine, yardım etmek için söz verdi. The man advised me. Adam bana, bir adamla tanıştık. Aksakallı bir dede. Advised me to apply. Apply de başvurmak, for'la kullanılır genelde. Apply for the job. O işe, belli olan bir iş var. İşe başvurmamı tavsiye etti. Burada da mekmak anlamında.
Apply uygulamak da aynı zamanda değil mi?
Evet, sürmek, yüzümüze kremi yuvarlak daireler halinde yukarı doğru hmm. sürüyoruz. Apply, tamam mı? Şimdi az önce ki örneğin aynısını yaptım ki anlayın diye. Swimming, yüzme işi demiştik. Is my favorite activity'ydi. Burada da istersem to swim is my favorite activity diyebilirim. O da iş, ite eşit, yüzmek benim favori aktivitemdir. Yüzme sporu değil de yüzmek. Öyle de yapabilirsiniz. Yine benzer bir örnek ya da aynısı mı bilmiyorum.
Hocam e, bunda şey olmuyor değil mi? Belirli olan şeylerde e yerine the kullanıyorduk ya mesela.
Evet.
The swim desek öyle bir şey olmaz değil mi?
Diye bir şey yok. Yok.
To swim veya swim'le başlayacak.
To read books in my free time. Yani boş zamanlarımda kitap okumak makes me relaxed. Beni dinlendirir demiş oldum yine. To join an activity club, bir aktivite kulübüne katılmak is a good idea. Evde sıkılıyoruz zaten, boş boş oturuyoruz. To join an activity club is a good idea. To speak English fluently, bu bizim sloganımız olsun.
İngilizce konuşmak fluently, akıcı bir şekilde Ahmet Bey'e gelsin benden, is not a dream. Bir rüya değil, bir düş değil, bir hayal değil. To improve ourselves, kendimizi geliştirmek. Gene it dedik ha burada. It must be our first goal. Bizim ilk hedefimiz olmalı. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz, ilk hedef, first goal. İlk amacımız, ilk hedefimiz, öncelikli gayemiz olmalı. Şimdi illaki böyle cümle başında özne olarak kullanılmayabilir arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz. I have enough money to buy a car. Bu to'yu hani to videomuzda hatırlayacaksınız. Mekmak için olarak kullanmıştık. Hatırlıyor musunuz? Araba almak için. Bu da aslında infinitive. To almış hali fiilin infinitive. Araba almak için yeterince param, paramız var çok şükür ya, alırız. Araba almak için yeterince param var. She is too young to go. Gitmek için. Diğer to E A Y Y'ydı. Onu karıştırmayın. To a night club. Bu da mı bize gelecek? Kız bu daha kaç yaşında? Gece kulübüne gitmek için çok genç, çok küçük anlamında kullanıyoruz. on beş var mısın sen çocuğum diyorum mesela. Ne işi var gece kulübünde? My mom is too short to reach the cupboard. Biz babam yaylada şey mutfak dolabı yaptırmış da merdivenle çıkıyor anne. <laughs> Annem is too short. My mom is too short. Çok kısa. To reach. Ulaşmak için neye? Mutfak dolabına. Kadıncağız bu yaştan sonra işte. Evet. Is there anything to eat? Yiyecek, yemek için hiçbir şey var mı? İsterseniz sonra in the fridge, in the refrigerator ekleyebilirsiniz. Would like yapısı hatırlayacaksınız. Would like'da da bir eylem getirirken to ile birleştiriyorduk. I would like to visit my grandparents' grave. Grave ne ya? Mezar.
Hmm.
Arkadaşlar buradan bir e, naçizane sıla-i rahim dediğimiz hani e, büyüklerimizi ziyaret etmek çok önemli.
Kamu spotu.
Tabii mezar ziyareti de çok önemli. E, benim inancıma göre e, yani bu ziyaretleri yapmamız lazım. Böyle de bir küçücük belirtmiş olayım. İnşallah siz de yaparsınız.
İnşallah ölmeden, mezara girmeden gönüllerini almak en daha, evet, en şeyi o, aynen.
Tabii işte sıla-i rahim dedik başta. Sıla-i rahim diye başladık. Doğru söylüyor.
Yok, sizi şey, desteklemek adına söyledim.
Ay, çok teşekkür ederim.
Muhalefet olarak değil.
Çok teşekkür ederim. Evet. It's important to be healthy. It is deyip bu it'in ne olduğunu açıkladım aslında burada. O önemlidir. O ne? To be healthy. Aslında şurada it dediğim şeyi açıklayarak da yapabilirdim. Yani bu şöyle de olabilirdi. Şuraya yazmaya çalışayım. It dediğim şey aslında To be healthy. Sağlıklı olmak is important da diyebiliriz. Arkadaşlar bu to'nun birçok görevini biliyordunuz zaten. Şu şekilde kullanımı olduğunu da öğrendik. Hani bunu bir giriş olarak, bir adım olarak değerlendirin aslında. Dediğim gibi B bir konuları içerisinde çok daha detaylı tek tek şu görevdedir, bu görevdedir, şöyledir, şu fiilden sonra işte infinitive gelir, bu fiilden sonra gerund gelir diye bir listeleme yapıp örnekleri çoğaltacağız. Ama şu anda bence gayet net ve yeterli bir ifade gerund infinitive'in mantığını anlamak için. E, gerund fiillerimizi isim yapmaydı. Ing ile yapıyorduk. Bunun e, zamanlarla kullanılan yor ekiyle hiçbir alakası yoktu. Bu tamamen e, fiilimizi isim yapma işi. Diğeri ise mekmak, aslında mastar yapıyorsunuz ya da fiilin yalın halde kullanılabilir. İşte mekmak'ı biz birçok farklı şekilde gördük. Ee, iki fiili birleştirirken gördük. Niyet anlatırken şuradaki gibi mesela neredeydi o? Ee, To buy a car. Araba almak için yeterince param var. Evet, anlaşılmayan bir şey olursa bize yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Sizin yorumlarınıza, geri bildirimlerinize, feedbacklerine İngilizcesiyle ihtiyacımız var. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.